كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah selamet versin. He, şöyle bir şey var. Müjde geldi mi? Müjde geldi elhamdülillah. Ne müjdesi geldi kardeşim? Korona yavaş yavaş Allah'ın izniyle bitiyor. Elhamdülillah aslında biraz hamd etmemiz lazım. Hem Ramazan'a denk geldi. Gerçekten Ramazan'a denk geldi. Olur da Allah muhafaza bir yaz ayına falan denk gelse var ya, aman yarabbim. Bu tam böyle pisliğin günahın işlendiği zaman. Yazın. Herkesin soyunduğu, karı, karı kız desen soyunuyor. Erkekler desen onlar da onlardan beter soyuluyor. İçki, zina, ulu orta yapıldığı Ramazan. Yani Ramazan işte elhamdülillah Ramazan'a denk gelmedi yani. Bu pislik sıcak ay. Adam Ramazan'da sıcak ayda da kardeşim ben denize gidiyorum diyor. Adam diyor ki ben diyor cumartesi pazar oruç tutmuyorum diyor ya. Bu geçtiğimiz sıcak aylarda. Haziran'ın Temmuz'a Ağustos'a denk geldiği zamanlarda ya. Ben diyor ki hafta sonu oruç tutmuyorum. Niye kardeşim? Ben diyor denize gideceğim diye ya. Bak. Ya Allah Celle Celaluhu bizi daha ne yapsın ya? Allah Celle Celaluhu ne yapsın? Bakın Allah için uyarıyoruz. Ramazan bitecek. Bayram da bitecek. Haziran, Temmuz, Ağustos sıcak zamanlara başlayacak. Allah rızası için uyarıyoruz. Günahlara girmeyelim. Allah için uyarıyoruz. Soyunmayalım. Çıplak gezmeyelim. Erkeğe de söylüyoruz, kadına da söylüyoruz kardeşim. Erkeğe de söylüyoruz. Erkek millete de kudurmuş. Adam kısacık şortla geziyor ya. Caiz mi kardeşim? Değil. Diz kapağının altında olması lazım. Erkek için. Kadınlar zaten kızlar Allah selamet versin. İyice zaten her sene gittikçe zıvanadan çıkıyorlar. Her sene kardeşim ya. Nereden biliyorum? Bilmiyorum kardeşim. Söylüyorlar. Söylüyorlar. Hocam diyor ne yapayım diyor. Çırılçıplak geziyor diyor. Bakma kardeşim. Bakın Allah için uyarıyoruz. Ayet okuyacağım kardeşim. Bak meal veriyorum sana. Meal. Nur suresi otuz birinci ayet. Mümin kadınları da söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Açıkta kalanlardan başka süslerini göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerinden bağlasınlar. Kocaları, babaları, kocalarının babaları, kendi oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri ve erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kadınları, hizmetlerinde bulunan köleleri ve cariyeleri, cinsel arzusu bulunmayan erkek hizmetçileri yani yaşlıları, kadınların cinselliklerinin farkında olmayan çocuklar dışında kimseye süslerini göstermesinler. Yürürken gizledikleri süsleri bilinsinler diye ayaklarını yere vurmasınlar. Ey müminler, hepiniz Allah'a tövbe edin. Umulur ki kurtuluşa eresiniz. Ya şu ayet zaten başlı başına yeter ya. Başlı başına yeter bak. Allah Celle Celaluhu kimlere karşı normal giyinebileceğini, kimlere karşı kapalı giyineceğini açık bak. Nur suresi otuz bir, Allah rızası için açıp okuyun ya. Bak Allah Celle Celaluhu diyor ki ayaktan yere vurmasın. Hele şu topuklu yürüyen Allah selamet versin ya. Ya öyle bir topuklu yürüyor kardeşim. Kovboy musun? Red Kit gibi yürüyor kardeşim ya. Tak tuk tak tuk. Adamın kafasına vuruyor şeyin topuğun sesi ya. Allah rızası için uyarıyoruz. Kime karşı açık giyineceksin, kime karşı kapalı giyineceksin. Bak Nur suresi otuz birinci ayet. Allah rızası için uyarıyoruz. Bakın. Ashab suresi elli dokuzuncu ayet. Estaizu billah bismillah. Ya eyyühen nebiyyü kulli ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihin zalike edna en yurafne fela yu'zeyne ve kânallahu gafûran rahîmâ. Ashab suresi elli dokuzuncu ayet. Meal veriyorum. Allah için iyi dinleyin. Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, cilbaplarından yani dış elbiselerinden üzerlerini sımsıkı örtsünler. Bu onların tanıma, tanınmalarına, tanınıp da eziyet edilmemelerine en elverişli olanıdır. Bunlarla beraber Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Bak, cilbap. Cilbabın kökeninde milhafe var. Milhafenin kökeninde çar çarşaf var kardeşim. Çarşaf. Mustafa kardeş ne diyor kardeşim? Çarşaf marşaf yok. Ya Allah sana akıl fikir versin kardeşim ya. Çarşaf kardeşim, çarşaf. Örtü, tesettür. Şimdi mesela çarşaftan şöyle de biraz detaylandırabiliriz. Mesela bazı hanım kardeşi, ya kardeşim ben çarşaf giyemiyorum hocam, ben yapamıyorum. Vücut hatların belli olmayacak kardeşim. Bak Allah Celle Celaluhu ne diyor? Bu onların tanınmalarına, tanınıp da eziyet edilmemelerine en elverişli olanlar. Yani senin vücut hatların belli olup da insanların sana laf atmasına ya da senin hakkında bazı kötü düşüncelere sahip olup günaha girmemeleri için diyor Allah Celle Celaluhu. Bol ferace giy kardeşim. Çarşaf giymiyor musun? Bol ferace giy, vücut hatların belli olmayacak. Pardüse olur kardeşim. Vücut hatların belli olmayacak. Mesela adam diyor ki Doğu'nun yöresi ayrı, işte Karadeniz yöresi ayrı. Tamam, bir şey demiyoruz. Vücut hatları belli olmayacak kardeşim. Ama Osmanlı şehir kıyafetini çarşaf olarak belirlemiş kardeşim. Şehir kıyafeti çarşaftır. Tesettür Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Bak hadise bak hadise. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadınlardan erkeklere benzeyenlerle, erkeklerden kadınlara benzeyenlere lanet etti. Buhari, Ebu Davud, Ahmed İbni Hanbel, Nesehi. Al sana. Bir rivayette geçer ki cennetin kokusu beş yüz senelik mesafeden alınacaktır. beş yüz senelik mesafe. Kendini kadına benzeten erkek, kendini erkeğe benzeten kadın bunun kokusunu dahi alamayacaktır. O kot pantolon giyen kadınlar var ya, kot pantolon giyen hanım kardeşi, al sana hadis. Cennetin kokusu beş yüz senelik mesafeden alınacak. Sen kot pantolonu giyip sokakta geziyorsan kardeşim o kokuyu dahi alamayacaksın. Bak sana tehditli bir hadis. Böyle bir hadis adamı çarşafa sokar yani.
Benim ümmetimden iki sınıf insan olacak. Bunlar cehennemliktir. Hadisi şerif bak, cehennem hem de sahih kaynak. Cehennemlik. Ama ben bunları görmeyeceğim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani benden sonra gelecekler bunlar. Onlar kimdir? Yanlarında sığır kuyruğu gibi kamçılar olup da insanları onlarla döven bir topluluk. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra gelen bir topluluk oldu. Hatta İmam-ı Azam'ı hapse attırıp hapiste öldüren kavim bu. Bu yaşandı. Şimdi bizi alakadar eden kısma geliyoruz. Ve bir de bir takım kadınlar topluluğu çıkacaktır. Bunlar ki giyinik çıplaklardır. Görenleri yoldan saptıran ve kendileri de haktan sapanlardır. Başları bir tarafa sarkan deve hörgücü gibi olacaktır. Bunlar cennete giremeyecekler. Kokusu şu kadar şu kadar yürüme mesafesinden alındığı halde bunlar cennetin kokusunu da bulup alamayacaklardır. Bak, giyinik çıplaklar. Ne demek giyinik çıplak kardeşim? Öyle bir giymiş ki kardeşim, bütün vücut hatları belli oluyor kardeşim. Bu kadınlar cennetin kokusunu alamayacak. Kendileri sapıtmış ve insanları da yoldan saptıran. Ya bu dışarı çıkarken öyle bir makyaj yapıyor ki ruju, fondöteni bilmem ne allık mıdır bir sürü şey var. Gözüne, kaşına, her tarafına şey çekiyor. Niye? Güzel görünüyor. Kendisi sapıtmış. Ya ama diyor ki ben diyor erkekleri süslemem, kendime süslerim. Ya kardeşim sen kendine süsleniyorsun, sokağa çıkıyorsun da seni yolda gören erkek tahrik olmuyor mu? Oluyor. Sen sapıtmışsın ve erkekleri de yoldan çıkartıyorsun kardeşim. Bu çok tehditli bir hadistir. Allah için uyarıyoruz kardeşim. Süslenerek erkekleri tahrik edecek şekilde yollarda, sokaklarda gezme. Gezemezsin. Buna hakkın yok. Allah Celle Celaluhu seni uyarıyor. Bunun azabı, bunun vebali ağır olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadınlar cennetin kokusunu dahi alamayacaklardır ve bu kadınlar cehennemliktir diyor ya. He? Peki bu kadınları bu ahvalde sokağa çıkaran erkekler ne olacak? Evliler. Hı? Adam karısı çırılçıplak geziyor. Daracık giymiş, elinden tutarak yolda salına salına yürüyor. Hani şunu der gibi, bakın benim karımın vücuduna bakın der gibi. Bak bu benim karımın vücudu ha. Görün der gibi. He? Kıskançlıktan eser taşımıyor bunlar. Bunlar nedir? Bunlar deyyus. Deyyus. Kocasını, karısını kıskanmayan tek hayvan domuzdur. Ve kardeşim benden sana diyorum ki sen eğer karını kıskanmıyorsan sen domuzsun, deyyussun. Hadislerle yol çıkıyorum. Ben kendi ağzımdan demiyorum kardeşim, hadis var. Deyyustur diye hadis var. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sordu. Dedi ki herhangi biri senin evinin içine baksa ona ne yaparsın? Yani han, evi, hanımın evde bir yabancı bir erkek evine bakarsa ne yaparsın? Sahabelerden biri dedi ki onu dedi kılıcımla dedi keserim. Diğer sahabeler şaşırdı. Allah Allah ya niye böyle bir tepki verdi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki size de onun bu, bu verdiği tepkiye şaşırdınız mı dedi. Dedi şaşırmayın. Vallahi dedi ben ondan daha kıskancım. Efendimiz dedi ben ondan daha kıskancım. Ama dedi Allah Celle Celaluhu benden daha kıskanç. Sen Allah'ın kulusun kardeşim. Sen Allah'ın kulusun. Sen karına sahip çıkacaksın.
Peki bu karılarını böyle giyinen erkeklerin neyi var? Hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bu ümmetin son zamanda bir takım adamlar türeyecek. Bu adamlar kendilerini erkek gibi kabul edip lüks bineklere bineceklerdir. Camilerin kapılarına gelecekler ama onların karıları, yani onların eşleri, hanımları giyinmiş çıplaklar olacaklar. Kafaları deve hörgüçleri gibi olacak. Onlara bak diyor ki onlara lanet edin. Çünkü o kadınlar Allah'ın lanetiyle çarpılmışlardır. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya. Adam namazında, niyazında, beş vakit abdesti işte durumu ama diyor adam camiye gidiyor ama karısı diyor ne ahvalinde kardeşim ya. Karısı kapalı buradan deve hörgücü gibi yapmış burayı, kafasını, başörtüsünü, çarşafı, ya çarşafı deve hörgücü gibi yapanlar var kardeşim ya. Ya Allah rızası için ölürüz. Bu nasıl bir kılık, bu nasıl kıyafet? Sen lanetlenmişsin ya. Sen açıksan, senin üzerinde bir kıyafet yoksa sen Allah'ın lanetini çarpılmışsın. Bak kaynak veriyorum. İmam Ahmet Müstedrek. İmam Ahmet ya. Ahmet İbni Hanbel'in Müstedrek'inde geçiyor.